Kızlar size bir sürprizim var.
Nedir acaba?
Bilin bakalım.
Aa, Danone sürpriz.
Oyuncak çıkan Danone.
Al bu senin için. Bu senin için.
Açın bakalım neler çıkacak.
Daha benim için. Gel makasla keseyim ben.
Oo, makasımız da hazırmış kız masanın altında. Yoksa biliyor muydunuz size sürpriz yapacağımı?
Bilmiyorduk. Her ihtimale karşı hep sürprizler getiriyorsun.
<laughs>
Dur seninkini açalım.
Kardeşlerinkini de aç da dökmesinler.
Aa, seninki çok zor açılıyor. Bu farklıymış. Buradan açalım. Üstten.
Minel'e de yardımcı ol kızım, ağzına koyuyor.
Çek buradan. Aa, açtı bile benim minnoşum.
Önce oyuncaklarını açın.
Hadi oyuncaklarını açalım. Dur. Oyuncağını çıkarsan yeter.
Ha, ağzını şey yapmayın önce.
Şimdi çıkartalım. Sen de çıkart bakalım.
Minel'inkini de aç.
Heh.
Minel beklesin.
Acaba hangi karakter çıkacak? Hop. <gasps> Prenses çıktı.
Ne çıktı?
Prenses sana gül çıktı.
Açın bakalım.
Prensesin gülü. Sana ne çıktı?
Minel'inki.
Minel'e bakalım. Hop. Ona da bu prenses. En sevdiklerimiz çıktı.
Hadi yap bakalım, yap da görelim.
Yuppi. Aç bakalım sen. Dur sıra ben açayım mı?
Minel dur kızım, Minel patlatacak onu.
Ay patlatma ablacığım.
Az iki dakika dur kızım, kaşıkları yok mu onun?
Onların kaşıkları yok. Biz kendi kaşığımızla yeriz.
Hmm, tamam. Tamam. Minel bekle annem, bekle, oyuncaklara bakalım önce.
Açmışsın ya. Aa, o benim oyuncağım.
Olsun kızım, tutsun elinde, sen aç.
Abi. Açalım senin oyuncağını.
Elisa öyle açılmaz ama bak kızım.
Hı.
Öyle açılmaz. Damlar bak, bekle.
Onun içinden oyuncak çıkmıyor. Bundan çıkıyor. Çıkar oyuncağını.
Bekle Elisa, sabırlı ol.
Minaş. Hayır, onlar şimdi değil. Al.
Açtın mı oyuncağı? Hadi dizsene.
Senin pamuk prensesini hemen standına koyalım. Bakın. Şöyle göstereyim sizlere.
Çok güzel, çok tatlı.
Şuraya koyalım. Onlar da değil. Bunlardan oyuncak çıkmıyor ablacığım.
Bekle Minel iki dakika.
Hop.
Bak babacığım.
Sen de diz tek. Afran onunkini de yapsana.
Sen bunu açar mısın benim için?
Ama.
Aç bakalım. Hop.
Minel dur anne. Ay patlattı galiba. Eyvah eyvah. Dökülecek şimdi.
Eyvah. Şimdi
Anneciğim git baba sana kaşık versin. Koş babandan üç tane kaşık getir haydi.
tamamdır. Ver bakalım. Benim ya bu.
Koş annem. Üç tane kaşık al da gel.
Bir türlü açamadık şunu da.
Kesemiyor mu?
Kestim. Hop. Çıkartalım.
Elisa'nınkini yaptın mı?
Yaptım.
Hı, çok tatlı. Oyuncaklar güzel bak.
Oyun oynayabiliriz.
Farklı.
Daddy daddy bana bir tane lama.
Bir dahaki videomuzun sonunda sürpriz.
Sürpriz. Oyuncak hediyeli Danone'ymiş.
Sürpriz. Şöyle bunu da şöyle koyalım.
Bakayım.
Tamamdır. Hepsi burada.
Çok güzel değil mi kızlar? Beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ben bundan iki üç tane daha almıştım.
Kaşık getirdin mi sen? Kaşık getirmemiş, görüyor musun? Elisa üç tane kaşık getir. Afran, Danone'nin bir tanesini aç da bakalım nasılmış.
Neden kaşık getirmedin? Bakalım bunu açalım.
Dikkatli aç, dökülmesin.
Hop şöyle
Yavaş aç. Kız elini sokmasana, kenardan açsana.
kenardan açıyorum. İçine de çok az koyuyorlar ya. Baksanıza yarısı boş.
Tamam tamam, dur dur dur. Hepsini açma, hepsini açma.
Bebeğim.
Tamam.
Minel'e bir kaşık yedirsene.
Bebeğim.
Benimki de burada. Mi?
Minel'e bir kaşık yedir, önce bir tadına baksın.
Benim. Dur bir ablacığım sana yedirelim.
Minel bekle, bakalım Minel sevecek mi?
Gelin bunun tadına bakalım.
Bebeğim. Bebeğim.
Tamam.
Bunun tadına bakalım. Güzelse onları da yeriz.
Sen de ye Afran'ım.
Ya bakalım. Tamam.
Beğendiniz mi?
Çok güzel, mükemmel.
Dede.
Beğendin mi tatlım?
Fevkalade.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Dede.
Yorum da yazın.
Tekrardan.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Başladı.
Tamam abla açsın sana.